Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine çok beğenerek, severek çalıştığım bir bebek beresi modelim var. Evet, bu modelimi bir yaş için çalıştım. Evet, bakın Nako'nun Lüks Minnoş Baby e, ipini kullandım. E, bunu üç buçuk numara şiş e, kullanmam gerektiği etiketinde yazıyor. Fakat e, bana biraz ince geldi. E, o yüzden üç numarayla ördüm ben de. üç numara kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok gevşek olacağını düşünüyorum. Evet, üç numarayla bile bu kadar oldu. Evet, böyle ajurları olan e, motiflerden e, arttırmalar ve eksiltmeler yaparak örülen bir model. E, gördüğünüz gibi e, dilimli dilimli bu şekilde e, kenarları var. Haroşa örgü oluyor. E, evet, üst kısmına da büyük bir pompon yaptım. E, lastik kısmı da iki artı bir, yani iki düz bir ters örgüden oluşuyor. Evet, başka söylemem gereken e, bir de şunu söylemek istiyorum. Yani bu, bunun e, rengi ekru, bildiğimiz ekru krem rengi. E, bunu da rengini e, şu şekilde göstereyim. Numarası, renk numarası şu. Buradan bulabilirsiniz. Aynı rengi yapmak isterseniz. E, pamuk şekeri renginde. Evet, şu şekilde detaylı göstermek istiyorum beremi. Evet, e, videolarıma like atmayı e, ihmal etmezseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bir sayfam var. E, kendimce işler, kendimce nokta isler diye adında bir sayfam var. E, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı merakla bekliyorum. Evet, şimdi anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, beremin yapımına seksen beş ilmekle başlıyorum. iki düz bir ters lastik örgüsü kullanacağım. En başta iki düz yerine üç düzle başlıyorum. Evet. Bir ilmek dikişe gideceği için üç ilmekle, yani üç düz ilmekle başlıyorum. Evet, üç düz bir ters. Şimdi iki düz ile devam edeceğim. iki düz bir ters şeklinde devam edeceğim. Yine iki düz bir ters, iki düz, evet, bir ters. E, sıranın sonuna kadar bu şekilde iki düz bir ters olarak lastik örgüsünü sürdüreceğim. Evet, sıranın sonuna geldiğimde üç düz ilmekle bitiriyorum.
Evet, bu şekilde lastik örgüsünü öreceğim. Evet, ilmeklerin üzerine on üç sıra lastik örgüsü ördüm. İlmeklerle beraber on dört sıra oldu. Ee, şimdi de şu arttırma noktalarını e, yerlerini e, nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Bu arttırma noktalarının üzerine bu örneği kurup e, bu şekilde bereyi genişleteceğim. E, yalnız şu, bakın e, burası dikiş olan kenar, örgümün iki kenarı, e, birleşme yeri. Burada normalde dokuz ilmek, şu görmüş olduğunuz iki ajurun arası dokuz ilmek. E, fakat bu kenarda birleşme olacağı için e, bunu bir kenara yedi, bir kenara da altı ilmek düşecek. Yani altı ilmekle başlayacağım. Ajur yapacağım. E, ajuru yapacağım. Sonra işte e, en sona geldiğimizde yine son ajurdan sonra yedi ilmek kalacak. Biraz fazla bıraktım kenarlarda ki e, dikişe gideceği için biraz paylı bıraktım. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi e, başlayayım. Evet, altı ilmek düz örüyorum. Evet. üç, dört, beş, altı ilmek ördüm. Bir doluyorum. Arttırma yapıyorum. Şimdi dokuz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bunları düz örgüyle ör, ör, örüyorum. Yine bir arttırma yaptım. Bir ajur eklemiş oldum yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bir ajur ekliyorum. sekiz, dokuz. Yine bir ajur ekliyorum. Yine dokuz ilmek sayıp bir ajur daha ekleyeceğim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim. Evet, sıranın sonuna kadar ördüm. Son ajurdan sonra, son arttırmadan sonra yedi ilmek kaldı. Onu da düz olarak yine ördüm. Evet, örgümü arka yüzüne çeviriyorum.
Evet, düz örgüyle örüyorum. Haroşa örgü olması için arka yüzünde de düz örgüyle örüyorum. Evet, bu her zaman böyle olacak. Arka yüzünde de düz örgüyle öreceğim. Evet, e, bu arttırdığım noktaya e, geldim. E, bunu da ters örgüyle örüyorum. Yani bunu e, düz örgüyle de örebilirim. E, bu sefer e, arttırma yaparken ters dolamam gerekir. Fark etmez, ikisi de olur. İkisi de aynı yola çıkar. Evet, şimdi yine düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine bir arttırma noktasına geldim. Yine ters örgüyle aldım. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, arttırma noktasında yine ters örgüyle aldım. Düz örgüyle devam edeceğim. Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim böyle. Evet, sıranın sonuna geldim. Sırayı tamamladım. Örgümü ön yüzüne çeviriyorum. Burada e, modeli kurmaya başlayacağım. Bu görmüş olduğunuz modeli ekleyeceğim. E, arttırma noktalarına. Şimdi e, başlıyorum. Evet, düz örgüyle örüyorum. Evet, arttırma noktasına geldim. Ajur eklediğim yere. Ee, bunu e, öndeki şu öndeki ilmek ve arkadaki ilmekle birlikte üçünü birden alacağım. Öncesinde bir doluyorum. Arttırma yapıyorum. Şimdi üçünü birden alıyorum. Evet. Bırakmıyorum. Arkadan bir doluyorum. Tekrar giriyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Şimdi bırakıyorum ilmekleri. Bir doluyorum. Yani önün, önünde ve ardında birer arttırma yapmış oldum. Evet. Düz örgüyle örüyorum.
Evet, yine arttırma noktasına geldim. Ee, aynı şekilde önündeki ve ardındaki ilmeklerle beraber üçünü birden alacağım. Önce bir doluyorum, arttırıyorum. Üçünü birden alıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Arkadan bir doluyorum. Yine tekrar aynı noktadan girip bir ilmek daha çıkartıyorum. Bırakıyorum ve tekrar bir doluyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, bütün arttırma noktalarına aynı işlemi yapacağım. Devam ediyorum. Evet, yine önündeki ve ardındaki ilmekle beraber üçünü birden alacağım. Bir doladım. Üçünü birden aldım. Arkadan bir doladım. Tekrar girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Bırakıyorum. Bir doluyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, bütün arttırma noktalarını aynı işlemi uygulayarak sırayı tamamlayacağım. Evet, yine sıranın sonuna geldim. Örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Evet, düz örgüyle örüyorum. Evet, bu arttırmış olduğum ilmeği ters örgüyle alıyorum. Yanındaki ilmekleri de aynı şekilde ters örgüyle alıyorum. dört, beş ilmeği aldım ters örgüyle. Evet, yine düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine örneğe geldim. Örnekte yine ipimi öne alıp ters örgüyle örüyorum. Evet, düz örgüyle devam ediyorum. Yine örneğe geldim. Ters örgüyle örüyorum. Evet, düz örgüyle devam ediyorum.
Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, sonuna kadar ördüm. Örgümü ön yüzüne çeviriyorum. Evet, düz örgüyle yine örüyorum. Hep düz örgüyle örüyorum. Gördüğünüz gibi e, haroşa örgünün oluşması için e, her seferinde düz örgüyle örüyorum. Hem ön, ön yüzünde hem arka yüzünde. Böyle gördüğünüz gibi bir ters bir düz haroşa örgü oluşuyor. Evet, şimdi e, evet e, düz örgüyle devam ediyorum. Evet, hiçbir işlem yapmadan düz örgüyle örüyorum gördüğünüz gibi. Örnekleri de düz örgüyle örüyorum. Bir işlem yapmıyorum. Evet, böyle dümdüz örerek devam edeceğim. Evet, yine sonuna geldim sıranın. Örgümü çevirip arka yüzüne başlıyorum. Evet, yine düz örgüyle örüyorum. Evet, bu arttırmış olduğum ilmeği de düz örgüyle ördüm. Ee, ve şimdi bu sıradaki üç ilmeği ters örgüyle öreceğim. iki, üç. Yine arttırdığım ilmeği düz örgüyle örüyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine motife geldim. Bu arttırdığım ilmeği düz örgüyle örüyorum. Ortadaki üç ilmeği ters örgüyle örüyorum. Yani sadece bu ortadaki üç ilmek, motifin tam ortasındaki üç ilmeği e, ters örgüyle örüyorum. Diğer yerler düz örülecek. Üçünü ters aldım. Evet, düz örgüyle devam ediyorum.
Evet, yine motife geldim. E, motifin tam ortasındaki ilmekleri buluyorum. üç ilmek. E, bunları ters örgüyle alıyorum. Yine evet, yine bu düz ilmekleri düz örüyorum. Evet, sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğim. Evet, yine e, sonuna geldim sıranın. Yine çevirip ön yüzüne başlıyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine aynı şekilde burada yapmış olduğumuz gibi üç ilmekten üç ilmek çıkartacağız. Ee, bir doluyorum yine. Sıradaki, yani şu motifin tam ortasına gelen üç ilmeği düz örgüyle alıyorum. Düz örgüyle alıp bir ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum tekrar. Yine girip bir ilmek daha çıkartıyorum. Evet, bir daha doluyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, yine motife geldim. Bir doluyorum. Bu üç ilmeği düz düz ilmekleri üçünü birden alıyorum. Bir doluyorum. Bir ilmek daha çıkartıyorum. Bir daha dolayıp arttırıyorum. Yine düz ilmekle e, yine düz örerek devam ediyorum. Evet, bütün e, bu motiflerin olduğu arttırma noktalarına aynı şekilde bütün e, hepsini aynı şekilde uygulayacağım bunu. E, yani motifi devam ettiriyorum. Evet, e, bu şekilde motif böyle devam edecek. E, hem de arttırmalar yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi genişleme var. E, böyle sıranın sonuna kadar örüp devam edeceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi e, evet, motifler çıkmaya başladıkça model belirginleş, e, daha çok belirginleşmeye başladı. Evet, e, örgümü hemen arka yüzüne çeviriyorum.
Evet, aynı şekilde e, düz örgüyle örerek motife kadar geliyorum. Motifte yine e, daha önce yapmış olduğum gibi bu arttırmış olduğum ilmekle beraber hepsini ters örgüyle örüyorum. Yani bu altta yapmış olduğum işlemlerin aynısını burada da tekrarlayarak devam edeceğim. Yine düz örgüyle devam ediyorum. Evet, haroşa örgüme düz örgüyle devam ediyorum bu aralarda. Motife kadar geleceğim. Motifte yine ters örgüyle öreceğim orayı. Motife geldim. Yine ters örgüyle örüyorum. Evet, sıranın sonuna kadar böyle aynı şekilde tekrarlayarak devam edeceğim. Evet, yine sıranın sonuna geldim. Örgümü ön yüzüne çeviriyorum. Bundan sonra e, şu bu yapmış olduğumuz e, motifler, bakın şu göbekten sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra dördüncüyü de tamamlayıp beşinciye başlamadan e, tekrar anlatmaya e, tekrar anlatmaya devam edeceğim. E, çünkü bundan sonra, bu noktadan sonra arttırmaları artık e, yapmıyoruz. E, ondan sonra nasıl e, motifin üzerinden nasıl eksiltme yapacağım, e, onları göstereceğim. Yani şu bir, iki, üç, dört göbeği yaptıktan sonra beşincisini yapmadan şuraya gelince e, anlatmaya tekrar devam edeceğim. Evet, e, buraya kadar örelim. Bundan sonra devam edelim.